Affedersiniz, şuradan bir öğrenci bir de ayı uzatır mısınız?
Emekli ayı deseydiniz daha ucuz olurdu.
Doğru.
Merhaba, benim adım Paco. Buranın yerlisiyim.
Dilimizi nasıl biliyorsun?
Kral Şakir diye bir Türk dizisi var ya, onu izleye izleye öğrendim.
En çok kimi seviyorsun?
Necati!
Biz de.
Çak!
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Dünyayı kurtarmak için geldik. Bu kağıttaki koordinata gitmemiz gerek.
Hmm. Aa, burayı biliyorum. Size yardımcı olabilirim.
Aman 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 aman.
Ne oldu dede? Sen boşuna hımını hımını yapmazsın.
Fısır fısır kısır kısır.
Hmm, demek kısır.
Gel bakayım buraya. Çıkart şu sakalını.
Ver şu şapkayı.
Aa, İmdat!
Çık çık çık.
Ne yapıyorsun be adam? Oh, oh, çıldırdınız mı?
Hii, yok dede, sakalı gerçekmiş.
Suratını da çıkartamadım.
Siz çıldırdınız mı? Sakalımdan ne istediniz?
Affedersin Paco abi. Sürekli kötü adamlar kılık değiştirip bizi kandırıyorlar da.